Dünya mutfağında bazı yemekler var ki fiyatları dudak uçuklatıyor. İşte ucuzdan pahalıya dünyanın en lüks beş yemeği. bir. Golden Opulence Sundae, New York. yirmi dört ayar altın yapraklı özel bir dondurma. Fiyatı yaklaşık bin dolar. iki. White Truffle Pizza, İtalya. Üzerinde beyaz trüf mantarı ve altın yaprakları var. Fiyatı yaklaşık iki bin yedi yüz dolar. üç. Samundari Khazana Curry, İngiltere. İstakoz, havyar ve altın kaplama deniz ürünleriyle hazırlanıyor. Fiyatı yaklaşık üç bin iki yüz dolar. dört. Fleur Burger beş bin, Las Vegas, A B D. Kobe biftek, foie gras ve siyah trüf ile yapılıyor. Yanında özel şarapla birlikte tam beş bin dolar. beş. Almas havyarı, İran menşeli. Dünyanın en pahalı havyarı altın kutularda satılıyor. Kilosu yaklaşık yirmi beş bin dolar. Sence bu yemeklerden hangisini tatmak isterdin? Yorumlara yaz ve Merakpedia'ya abone ol.